Late nights, been on long flights, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive, oh, to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close. So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost. Hey. You called, I let you in and four walls. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe, 'cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close, too close. So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost. Reconnection. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close, too close. I never wanted someone to disappear, to disappear, to disappear, to Just get out of here. Get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. Baby, I know I let you in too close. So baby, just go ghost. Late nights, been on long flights, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive, oh, to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close.
Şöyle mutfağı toparlarken sizlere de bir selam vereyim istedim.
So baby, just go ghost.
Bugün günlerden pazartesi, büyük ihtimal evdeyim diye düşünüyorum. Pazartesi günü çok bir müşteri yoğunluğu olmuyor. Geçen hafta da evdeydim biliyorsunuz. Aslında bu hafta çoğunlukla evdeydim. Yani öyle söyleyeyim. Bir müşteri sıkıntısı var. Yani şöyle bir iki hafta daha beklerim. Eğer bir düzene girmezse, yine hala böyle devam ederse başka bir yer arayışı içerisine girerim diye düşünüyorum. Çünkü amacım biliyorsunuz kendimi geliştirmek. Eğer böyle giderse soğurum yani. Ben kendimi biliyorum, kendi huyumu biliyorum. Eve alışırsam, yani tekrar eve alışırsam beni bir daha evden çıkarmak çok zor olabilir. Kış da geliyor ki havalar soğuyor. Yani o yüzden şöyle en fazla 2 hafta daha fırsat veririm. Eğer olmuyorsa da başka bir yer arayışına girerim inşallah. Hafta sonu da evdeydim. Normalde geçen hafta bayağı yoğundu. Cumartesi günü. Pazar günü de hatta dedim ya saat 3'e 4'e kadar haber gelmedi ama 4'ten sonra çağırdılar diye, 3.30-4'ten sonra çağırdılar. Ama dün yok. Yani tamamen evdeydik. Evde halletmemiz gereken işler vardı Kemal de evde olunca. Onları hallettik. Sonra işte bugün de Jane'i gönderdikten sonra salonda koltuğun üzerinde uyuyakalmışım. Bir kalktım. Saat 10. Hemen evleri toparladım işte. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi mutfağı toparlayayım. Evimizi süpürelim. Bakalım sonra neler yapacağız.
Şu tarafı bir halledelim. Aslında sabah uyuyakalmasaydım aile hekimime gidecektim. Yine biliyorsunuz geçen seneki zamanlar geldi hatta. Geçti bile herhalde. Geçen sene Kasım ayı mıydı, Ekim sonu muydu, Kasım mıydı? Yine böyle saç dökülmelerim çoğalmıştı. Biliyorsunuz hatta alnımda falan bayağı bir açılma olmuştu. Bir karışım kullanmıştım. Şimdi tekrar o karışımı kullanmak istedim ama önce şöyle bir bakalım. Değerlerimizde düşüklükler var mı? Yine kan değerlerim düştüyse belki ondan da çok dökülüyor olabilir. Kan değerlerimize bir baktıralım. Normalse, düşük varsa ona göre takviye alırız. Eğer normalse de geçen seneki karışımdan yine yaptırırız. O iyi gelmişti çünkü bana. Bugün gidemedim. Yarın inşallah uyuyakalmazsam tekrar. Yarın gideyim. Uzatmak da istemiyorum. Hani ne kadar çabuk sürede gidersem o kadar iyi benim için. Saçlarım diplerim de çıktı. Yani boyama zamanım geldi. Ama bugün boyayacağım ama hani şöyle gündüz mü yapsam yoksa akşam mı yapsam? Bakalım. Şu işlerimizi bir halledelim, ona göre karar veririz. Evet, saatlerimizi 4 yaptık. En son sizlerle evi süpürüyorduk biliyorsunuz. Evi süpürürken Orhan aradı görüntülü. Onunla biraz görüntülü görüştük. Derken evi süpürdüm, sildim, toz aldım. Bir markete gittim, geldim derken Ceylin gelme saati geldi zaten. Saat 3.30 gibi geliyor. O geldi, hemen duşa girdi. Ben güya hani Ceylin gelsin de öyle saçımı boyayayım diyordum. Güya gündüz gözüyle size göstermek istemiştim ama olmadı. Ceylin şimdi banyoya girdi, o yarım saatten önce çıkmaz. Saçını kurutmasıydı, oydu buydu derken yani akşama kaldım. Akşam boyayacağım artık. Burada yoğurt çorbasına benziyor ama yoğurt çorbası değil, tarhana çorbası yaptım. Mehri abla göndermişti sağ olsun, manevi ablam.
Kahramanmaraş'tan geçtiğimiz ilkbaharda gönderdi. Sağ olsun. Ben yazın böceklenmesin, kurtlanmasın diye dolaba kaldırmıştım. Dolaptan çıkardım. Yazın hiç yapmadım neredeyse. Dedim bugün artık bir güzel tarhana çorbası yapalım sarımsaklı. Aynı bizim yoğurt çorbasına benziyor. Şey olarak, tad olarak, ekşilik olarak. Sarımsaklı yoğurt çorbası olarak düşünebilirsiniz. Daha önce de söylemiştim. Ama biz çok sevdik. Bizim tarhanalardan farklı ama ben tadını çok sevdim. Kemal de çok sevdi. Sağ olsun, buradan tekrar yapmışken de onu anmak istedim. Mehri ablacığım, ellerine sağlık tekrardan. Sağ olasın, ellerin dert görmesin. İnşallah bizlere de şifa olur diyoruz. Bakalım, çorbamızı yaptık. Altını kapattım. Şöyle kapağını da kapatalım. Bugün de akşam ettik bakalım. Evet, hemen yemeklerimi halledip salona geldim. Saat 5 oldu herhalde. Bakayım, evet, saat 5'i 10 geçiyor. Bir yarım saat, bir saat kadar Kemal gelir. O gelene kadar artık salondayım. Jane'in saçını falan kuruttuk. İşte yemeklerim pişti. Geldim buraya. Dün pazar günü, hafta sonu hatta evin bazı yapılması gereken işleri vardı. Onları hallettik. Bu mutfaktaki ledler patlamıştı. Size de bahsetmiştim hatta. Oranın ledleri biraz değişik. Küçük ve kare. Buradakiler gibi değil yani. Şunlar gibi değil. Yuvarlak değil ve çoğu yere sorduğumuz halde bulamadık. En son artık yani haftalardır ertelediğimiz bir şeydi bu. En son bir usta aradık. Elektrik ustası. Dedik böyle böyle resmini gönderdik. Biz bunlardan bulamıyoruz. Bulursanız gelin yapın diye. O da cumartesi günü bayağı bir yere sorduktan sonra bulmuş ve cumartesi geldi, onlar yapıldı işte o elektrik işleri falan. Sonra biz her sene biliyorsunuz bu camların kenarlarına sünger veya fitil çekiyoruz. Şöyle göstereyim. Bu camlarını hallettik. Hatta tüller falan kenara çekildi ya, onlar çekilmişken hala yumuşatıcı kokuyordu gerçi ama en son Orhan gittiği zaman yıkamıştım bunları biliyorsunuz. Yine şöyle bir tozu gitsin istedim. Kısa programa attım hem tülleri hem fonları. Camları şöyle bir elden geçirdim. Bütün camlar, sadece salon tüllerini yıkadım ama camların hemen hemen hepsini elden geçirdik. Çünkü hepsine fitil takıldı. Arası bayağı boşluk ve çok soğuk geliyor. O camları hallettik. Sonra yatak odasının yatağın yönünü değiştirdik. Sabah yatağı toplarken görmüşsünüzdür mutlaka. Bu hafta sonunda bu işlerle uğraştık yani. Akşam ezanı okunuyor bizim burada artık. Bakayım saat, evet saat 5'i 10 geçiyor. Sonra sabahki çamaşırı balkona asmıştım biraz güneş olunca. Balkonda biraz kurusun diye. Sonra tabii ki kurumuyor tamamıyla. Onu aldım, topladım. Kemal eşortmanları falan da vardı. Onları kurutmaya attım. Geldim artık burada biraz televizyona bakarım artık. Telefona bakarım. Sonra Kemal gelir. Akşam da saçlarımızı boyarız. Bakın. Şimdi normalde çok diplerim gelmiş gibi görünmüyor ama beyazlarım olduğu için şu anda kameraya yansımıyor.
Şu boşluklarım falan hep beyaz mesela. Çok beyazım olduğu için de bendeki boya 10.1. O 10.1 beyazları tam anlamıyla kapatmıyor. Böyle aralarda çok açık renk olarak çıkıyor bunlar. Koyu renk, yani bir ton koyu renk boyadığım zaman saç boyama aralığımda uzamış oluyor. Yani normalde ben açık renkte boyadığım zaman 3 haftada bir boyuyorum ama işte bir tık koyu boyadığım zaman bir ayı geçiriyorum hatta boyama sürecini. Şu anda da saçlarım aşırı derecede döküldüğü için çok da yıpratmak istemiyorum. Elimde şu anda bir 10.1 var, bir de 8 var sanırım, 8 numara. Yarım tüp var ondan da. Hepsini kullanmam ama şöyle bir nohut tanesi kadar falan içine katmayı düşünüyorum. Bir mi katarım artık, iki nohut tanesi mi katarım. Artık akşam yaparken gösteririm. Gündüz boyamak istememin sebebi oydu. Onu göstermekti aslında ama gündüz gün ışığında saçlar daha iyi görünüyor diye. Artık akşam boyarız. Öyle. Şimdi biraz bakalım. Bu saatlerde de pek bir şey olmuyor herhalde ama. Bakalım neler varmış. Alamadın mı kızım?
Yok.
He? Daha uyku mu var? Uykucu.
Kaç kadeh kırıl.
Evet, banyoya geldim. Şu boyalarıma bir bakayım hangileri varmış. Ha, 8 değil 7 numara varmış. Bu 7 kumral diye geçiyor. Şu yine palettenin. Evet, şu kadarım kalmış. Bunun hepsini katsam mı acaba? Üstümde de şöyle hırka var. Üstümü değiştireceğim birazdan. Boğazlıyla saç boyayamam. Onları çıkartırım. Bir de şu klasik her zamanki 10.1'imiz var. Şimdi bu 10.1'in hepsini kullanacağım. Ay, nereye gitti? Arka taraflar için de yardım alacağım. Ya Kemal'den ya Ceylin'den artık hangisi olursa. Evet, bunun oksidan losyonu da hepsini kullanıyorum. Şu 7 numaranın da birazını kullanacağım. Yani bu kadar bir boya katıyorum.
Ucunda kalan boyayı da aldım ve bunu kapatıyorum artık. Bunu bir dahaki sefere saklıyoruz. Bunun oksidanı da var hala, az da olsa. Şöyle bir boyamız oldu. Yoğun kıvamlı. Evet, ben bunu süreyim. Hatta yıkayayım, daha sonra geleyim karşınıza. Şöyle. Yatak odasına geldim. Mutfakta çok belli olmuyordu ama biraz sonra mutfakta da gösteririm ama bu şekilde arkadan da göstermek istedim. Arkadan görüntüsü bu şekilde. De oldu. Bu tarafımı fazla kurutamamışım. Hala buralarım nemli. Ama sevdim ben. Şimdi mutfağa geçelim. Bir de orada bakın. Mutfaktan görüntümüz bu şekilde. Aslında yani normal her zamanki boyadığımdan çok bir fark yok. Sadece beyazlarım kapanmış oldu bu sefer. Ben bu yöntemi sevdim. Bir de yarın gün ışığında bakayım. Eğer gerçekten de hoşuma giderse bundan sonraki boyama yöntemlerim bu şekilde olur. Size de söylerim zaten. Makyajsız da bu şekilde görünüyorum. Yani ne kadar solgunum. Bakın sarı saçın insanın yüzüne yansıması. Şimdi kaş da açık renk olunca, saç da açık renk olunca böyle bir solgun görüntünüz oluyor maalesef. Bugün benden bu kadar olsun. Umarım sıkılmamışsınızdır videomu izlerken. Belki çok yakın bir zamanda, belki de tekrar haftaya pazartesi günü çekim yaparım. Tekrar görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.